Merhabalar arkadaşlar. Bugün size hileli Toca Boca Toca Life nasıl indiriliyor diye göstereceğim. Bu bir istekti. Ama ben şu an yüklemeyeceğim. Sadece göstereceğim çünkü ben telefonumdan yapıyorum. O zaman başlayalım. İlk ay YouTube diyecektim. İlk Chrome'sa yani Google'a gidiyoruz. Sonra durun, şu anda az önce ben açmıştım. Şöyle Chrome'sa gidiyoruz. Özür dilerim burada az önceki şeyden dolayı. Sonra Play Mods yazıyoruz. Şurada var benim. Ona basıyoruz. Sonra Play Mods'a giriyoruz. İlk çıkan şeye. Sonra alttan ben basmayacağım ama sizin şu indirmek yazan yere şuraya basmanız gerekiyor. Şuraya. Şöyle yapayım. Şöyle. İşte oraya basmanız gerekiyor. Sonra yüklenecek. Bu uygulama yüklenecek. Sonra sizde şöyle bir şey olarak şurada olacak. Aa, ben de şu an yok çünkü ben yapmıyorum. Şurada bir uygulama gibi olacak. Sonradan gideceksiniz bu arama yerine Toca Boca veya Toca Life yazacaksınız. Ben Toca Boca yazacağım kısaca. Aslında Life yazacağım. <laughs> Life da kısa. Life yazacağım. Sonra bu ilk çıkanı aslında hep ilk çıkan değil. Diğerlerine de bazen hep ilk çıkan değil yani. Şu kırmızı şey olana basmanız gerek. Çünkü diğerleri olmuyor. Sonra böyle basıyorsunuz. Hızlı indire sanırım basmanıza gerek yok. Sadece direkten APK dosyasını indire basacaksınız. Ondan sonra şey olacak. Ben şu an indiremiyorum maalesef. O yüzden çok detaylı anlatabildim mi bilmiyorum. Eğer detaylı anlatamadıysam özür dilerim. Yazın anlamadıysanız ben bir de telefonumdan çekip gönderirim. Detaylı bir şekilde. Çünkü telefonuma indiririm falan tekrardan silip. O zaman bu kadardı arkadaşlar sanırım. Evet. Ha yok. Bir de sonra bu indikten sonra dosyalara gidiyorsunuz. Dosyalarım. Bir indirilenlere basacaksınız. Sonra bu ama ben indirmişim bunu. Buna basacaksınız. Aslında belki benim tabletimde olur var ya burada. Neyse arkadaşlar, sonra buraya basacaksınız. Sonra arkadaşlar gideceksiniz. İşte burada çıkacak Toca Boca. Sonra oynayabilirsiniz. Birazcık ilk başta birazcık beklemeniz gerekiyor açmak için. Ya, öyle değil de o şey ekranında, süreli ekranında işte orada birazcık bekleniyor ama sonra yok, sonra düzeliyor. Sonra normal zamanda falan oluyor ve güncelleniyor diye biliyorum. Ben şey ya güncelli şu an ama yeni şeylerde güncelleniyor diye biliyorum. Daha iyi, ben de bugün indirdim az önce. Sizlere video çekmeden önce telefonuma indirdim.
O zaman bu kadar da. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.